Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri, kanalımıza ve yepyeni bir anlatımımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AÖF Plus uygulamasını inceleyeceğiz. Bu uygulama peki kimlere hitap ediyor? Özellikle ikinci üniversiteyi açıktan Anadolu Üniversitesi'nde okuyacak olanlara ve Anadolu Üniversitesi'nde okuyan öğrencileri yakından ilgilendiriyor diyebiliriz. Haydi geçelim anlatıma.
Telefon. Safari. Tele. Sayfa. AÖF Pro.
Uygulama bu. Uygulamaya biraz sonra gireceğim ama oraya geçmeden önce videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı buluyorsanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın.
AÖF Pro. Indeterminate Progress. Bölüm adı. Acil durum ve arama alanı.
Arkadaşlar ilk etapta bildirim izni istiyor. Bunu verdikten sonra benim bulunduğum bu ekrana geliyorsunuz.
Arama alanı.
Burada bölüm arıyorsunuz. Bölüm adıyla isterseniz arama yapıp hani bölümünüzü kolayca bulabilirsiniz. Üstüne tıkladığımızda metin alanı açılıyor ve oradan yazabilirsiniz. Veya buradan listeden de seçebilirsiniz.
Acil durum ve afet yönetimi, açık öğretim ön lisans. Adalet, açık öğretim ön lisans. Aşçılık, açık öğretim ön lisans. Bankacılık ve sigortacılık, açık öğretim ön lisans. Bilgisayar programcılığı, açık öğretim ön lisans.
Gibi birçok burada bölüm var. Ben şimdi kendi bölümümü bulmak adına bundan sonraki kısmı hızlı geçeceğim. Çünkü benim bölümüm en sonda.
Ç, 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 D, E, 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 F, G, H, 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 I, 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 Q, L, L, M, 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 N, Ö, P, R, S, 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 T, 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 U, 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 V, Y, Y, yönet, düşey sarma, yönetim bilişim sistemleri, açık öğretim lisans.
Evet, ben bölümümü buldum. Üstüne çift tıklıyorum.
Indeterminate Progress.
Evet, bir bölüm seçebiliyorsunuz arkadaşlar burada. Onu söyleyeyim. İkinci bir bölüm maalesef seçilmiyor. Şimdi bölümlerle ilgili derslerin olduğu sayfaya attı beni.
Bölümler, geri düğmesi, yönetim.
Yönetim Bilişim Sistemleri lisans programının amaçları, açık öğretim sistemiyle yönetim bilişim sistemleri programını tercih eden öğrencilere, işletmelerin ve bireylerin yaşadığımız çağa ve topluma adını veren bilgiyi üretme, depolama, paylaşma ve bilgiye erişme ihtiyacını karşılamak için kullanılan yöntem, süreç ve sistemlerin planlanması, tasarlanması, kurulması ve yönetilmesi süreçlerini anlayabilme becerisi kazandırmaktır.
Böyle bir bölümle ilgili açıklama yaptı arkadaşlar bize.
I, yarı yıl, güz dönemi, kodu, ders adı, AKTS.
Evet, burada yarı yıl yarı yıl dersler önümüze çıkıyor. Burada bir tane ders seçiyoruz. İkinciyi seçmemize izin vermiyor arkadaşlar. Biz buradan rastgele bir ders seçeceğiz şimdi.
İK 101 U, İktisada, İŞL 105 U, İŞ, MAT 105 U, MU 101 U, YBS 101 U, ALM 101 U, Almanca I, FRA 101 U, Fransız, İNG 101 U, İNG, I, yarı yıl, Bahar Dön, İNG, FR, A, Y, MU, MAT 105 U, MATER, MU 101 U, Genel Muhasebe, 5, YBS 101 U, Bilişim Teknolojileri, 6.0.
Mesela bunu seçelim.
Seçilen, YBS 101 U, Bilişim Teknolojileri, 6.0.
Evet, bunu seçtikten sonra en alt sağda
Bölümü kaydet, düğme.
bölümü kaydet var. Buna tıklıyoruz.
Uyarı. AÖF Pro, diğer şirketlerin uygulamalarındaki ve web sitelerindeki eylemlerinizi takip etsin mi? Bu tanımlayıcı, uygulama beni takip etmesin. Düğme. AÖF Pro. Mevcut jeton 200. Tıkla. AÖF Pro. Mevcut jeton 200.
Evet, bu sizi takip etme ile ilgili uygulama ile ilgili izni ben takip etmesin dedim. Siz isterseniz izin verebilirsiniz. Daha sonrasında ise reklam geldi. İster uygulamanın adına, isterseniz de uygulamaya dön butonuna tıklayarak reklamı geçebilirsiniz.
Mevcut jeton 200.
Bu mevcut jeton 200 dediği arkadaşlar, bunu tıpkı bir oyunda oyun oynarken gerekli can gibi düşünün. Soruları çözerken eğer yanlış cevap verirseniz bu jetonlardan harcıyor. Burası başlangıçta 200 oluyor. Siz yanlış cevap verdikçe bunlar düşüyor tabii ki de. Orası ayrı bir konu. Şimdi ana sayfamıza bir bakalım.
2023-2024 güz dönemi ara sınavı, vize için. 37 gün kaldı.
Evet, burada bize vize sınavlarına ne kadar süre kaldığını hatırlatıyor. Hatırlatıcı koymuşlar.
Duyurular.
Burada duyurular var arkadaşlar. İşte Anadolu Üniversitesi'nin hani açık öğretim sistemi ile ilgili duyurular vesaire. Bunlar hep karşımıza çıkıyor.
7 Ekim 2 0 2 3 2 0 2 4 Eğitim öğretim yılı için ders güncellemeleri, 9 ayrı bölümün ders içerikleri, 2 0 2 3 2 0 2 4 Eğitim öğretim yılı için güncellenmiştir. Detaylar için tıklayın. 4570 kişi tarafından görüntülendi.
Evet, kaç kişi görüntülediğini söylüyor. Bunun bir de şöyle bir özelliği var.
2000, 3000, 3000, 3000, 2, 5900, 20, 11100, 20, 2000, 20, 5000, 20, 1100, son aktiviteler.
Son aktiviteler. Burada yapmış olduğunuz mesela son çözdüğünüz sınavları vesaire buradan da görebiliyorsunuz.
Henüz aktiviteniz yok.
Çünkü henüz bir şey yapmadım. Kısaca ana sayfa böyle arkadaşlar. Duyurular ve bu son aktiviteler için ana sayfayı kullanabilirsiniz.
İstatistik, ders, seçilen, ana sayfa, tab, 1/5.
Evet, 5 tane sekmemiz var. Sekmeler nelermiş bir de onlara bakalım. Ana sayfa.
Derslerim, tab, 2/5.
Evet.
İstatistik, tab, 3 para kazan, tab, 4, profil, tab, 5/5.
Sekmelerde bu şekilde değerli arkadaşlar. Hemen dersler sekmesine geçelim.
Para kazan, istatistik, derslerim, tab, 2 Derslerim sayfası görüntüleniyor. Tüm dersler, ders sayısı, 50. Bölüm dışı derslerim, bölüm dışı ders sayısı, 0.
Evet, bölüm dışı dersleriniz burada gözüküyor ama ben bölüm dışı dersle ilgili bir şey yapmadığım için burası boş.
Favori derslerim, favori ders sayısı, 0.
Evet, burada favori derslere ulaşma yolu.
Ders adı ya da ders kodu ile arayın.
Evet, buradan isterseniz hızlıca ilgili derse ulaşmak için ders kodu ya da ders adıyla arayabiliyorsunuz.
Seçtiğiniz bölüm, yönetim bilişim sistemleri.
Evet, burada da seçtiğiniz bölüm gözüküyor.
Düzenle, düğme.
Burada da bir düzenle var fakat bununla ilgili çok böyle erişilebilir bulduğumu söyleyemeyeceğim.
Düzenle, düğme.
Bunu geçiyorum o yüzden.
Seçtiğim ders adı, favori derslerim, bölüm, tüm ders, birinci yarıyıl.
Bakın şimdi birinci yarı yıl ve dersler geliyor karşımıza.
Ders kodu, 201.
Aslında biz bunu seçmemiştik ama bir tane ders seçmek bile bütün yarı yıllardaki dersleri görmemize yetiyor değerli arkadaşlar.
Ders adı, İktisada giriş. Ders kodu, İŞL 105U. Ders adı, İşletme ilkeleri.
Evet, gibi gibi burada bir sürü ders var. Her yarı yıl için ilgili dersler yer alıyor.
Ders kodu, MAT 105U. Ders adı, ders kodu, İŞL 105U.
Mesela
Ders adı, İşletme ilkeleri.
buna girelim.
Derslerim, düğme. Mevcut jeton 200. Soru arayın.
Soru arayınla ilgili şöyle bir açıklaması var. Bakın ona bir bakalım.
Soru ara, uyarı, uyarı. Arama yapmak için önce soruların indirilmesi gerekiyor. Not, sadece premium kullanıcılar bir soru bir cevap bölümünü de otomatik olarak indirir. Sorular indirilsin mi?
Evet, bunu soruyor bize. Böyle bir açıklaması var. Yani premium üyeliğini de bildiğim kadarıyla Anadolu Üniversitesi'nin sitesinden yapabiliyorsunuz.
Evet, 200 jeton, düğme.
Yani bütün jetonu bunun için kullanabilirsiniz. Şu anda zaten bizim 200 jetonumuz var.
Hayır, düğme.
Ama ben hayır diyorum.
İşletme ilkeleri dersi için kaydettiğiniz notlar, ara sınav için 0 puan, dönem sonu sınav için 0 puan, ortalama puan 0 puan.
Evet, vize final notlarınızı kaydedebildiğiniz bir bölüm değerli arkadaşlar. Bunu da bu şekilde özetleyebilirim.
Soru arayın. İşletme ilk çıkmış sorular, aktif.
Şu anda aktif olan seçenek bu. Çıkmış sorular. Buradan önceki yıllardaki çıkmış sorulara bakabiliyorsunuz. Vize, final.
Deneme sınavları, aktif değil, aktif etmek için çift dokunun.
Burada deneme sınavları var.
Bir soru bir cevap, aktif değil, aktif etmek için çift dokunun.
Evet.
Özet oku, aktif değil, aktif etmek için çift dokunun. 2022-2023 öğretim yılı. 2021-2022 öğretim yılı.
Mesela biz buna girelim.
2021-2022 öğretim yılı. 2021-2022 öğretim yılı. Başlık, ara sınav.
Mesela ara sınav diyelim.
Ara sınav. Indeterminate progress. Joker kullan. İşletme ilkeleri dersinin 2021-2022 öğretim yılının arası.
Evet, burada Joker de kullanabiliyorsunuz.
Aşağıdakilerden birinci soru. Sonra cevap önce sınav 1 joker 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 kullan.
Şimdi buradaki seçenekleri bir gösterelim. Evet, Joker kullan bu.
29 dakika 40 saniye.
Burada sınav bitimine ne kadar süre kaldığı yazıyor.
Sınavı bitir.
İsterseniz soruları çözmeden buradan da sınavı bitir deyip çıkabilirsiniz.
Önceki soru.
Buradan önceki soruya geçiliyor.
Cevabı göster. WhatsApp, şimdi, önceki cevabı göster.
Burada ise bu sorunun hani cevabının neden bu olduğu ile ilgili açıklama yapıyor değerli arkadaşlar.
Sonraki soru.
Buradan ise sonraki soruya geçiliyor.
Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi PEST analizinde yer alan faktörlerden biri değildir? Hata bildir. Görüntü.
Eğer sorunun hatalı olduğunu düşünüyorsanız, cevapta bir hata gördüyseniz buradan hatalı olduğunu bildirebiliyorsunuz.
Bu soruyu favori sorulara eklemek için çift dokunun. Görüntü.
Evet.
Yıldız.
Buradan da soruyu favori sorularınıza ekliyorsunuz.
A. Sosyokültürel çevre. B. Politik çevre. C. Ekonomik çevre. D. Teknolojik çevre. E. Küresel çevre. D. T. C. Ekonomik çevre. B. Politik çevre. A. Sosyokültürel çevre.
Mesela bunu diyelim.
A. Yanıtınız yanlış. Edirne şıkkı doğru. A. Sosyokültürel çevre şıkkını yanlış işaretlediniz.
Evet. Ben mesela yanlış yaptım. Cevap E'ymiş. Sonunda da söyledi. E şıkkı doğru dedi. E neydi?
E. Küresel çevre şıkkı doğru cevap.
Evet, bakın üstünde de zaten söylüyor. Sonraki soruya geçmeye de bir bakalım.
B. B.
A. Bu, hat, aşağıdakiler birinci, son, önceki, sonraki soru. Sonraki soru.
Evet, ben de geçti bir sonraki soruya.
B. Emek yoğun. A. Sermaye işletmeleri. Bu soruyu favori sorulara eklemek için hata bildir. Aşağıdakilerden hangisi işletmeler arası anlaşmalara göre işletme türlerinden biridir? Hata bil. Bu soru A. Sermaye işletmeleri. B. Emek yoğun işletmeler. C. Konsern. D. Özel işletmeler. E. Kamu işletmeleri. D. C. B. A. Sermaye işletmeleri. V. A. Yanıtınız yanlış. Ceyhan şıkkı doğru. A. Sermaye işletmeleri şıkkını yanlış işaretlediniz.
Evet, yine yanlış yaptım.
B. C. Konsern şıkkı doğru cevap.
Evet, cevap buymuş. Üstünde de duyduğunuz gibi okuyor.
D. C. B. A. Bu. H. A. I. Son. Önceki soru. Sınavı 27 dakika. Sınavı bitir.
Sınavı bitir diyelim.
Uyarı. Uyarı. Cevaplamadığınız 18 adet soru var. Sınavı bitirmek istediğinize emin misiniz? Evet. Düğme.
Evet dersem sınavı bitiririm. Evet diyelim.
Uyarı. Sınav sonucu. Doğru. 0 yanlış. 2 boş 18 sınav notu. 0.0.
Evet, sınav notunuzu kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı da buradan görebiliyorsunuz. Bu şekilde sınav sonunda size gönderiyor.
Tamam. Düğme.
Tamam diyelim.
Bir soru bir cevap. Aktif değil. Aktif etmek için çift dokunun. Deneme sınavları. Aktif değil. Aktif etmek için çift.
Deneme sınavları da yine aynı şekilde arkadaşlar. Oradan da hani soru çözmenize yarıyor.
Bir soru bir cevap. Aktif değil. Aktif etmek için çift dokun.
Bir soru bir cevabı gösterelim.
Bir soru bir cevap. Aktif. Birinci ünite, işletme ve işletmecilik ile ilgili kavramlar. Özet oku, aktif değil, aktif etmek için. Birinci ünite, işletme ve işletmecilik ile ilgili kavramlar.
Evet, mesela buna tıklayalım. Daha doğrusu
İkinci ünite, işletme ve çevresi.
burada konular var, yani ünite ünite konular var.
Üçüncü ünite, işletmelerin sınıflandırılması ve türleri. İkinci, birinci ünite, işletme ve işletmecilik ile ilgili kavram.
Mesela
Bir soru bir cevap sayfası açık. Ünite adı, işletme ve işletmecilik ile ilgili kavramlar. Kapat. Şu anda görüntülenen soru, 1, toplam soru, 20.
evet, 1'den 20'ye kadar burada sorular varmış bu konuyla ilgili.
Önceki soru. Bildirimde bulun. Düğme.
Yine buradan da bildirimde bulunabiliyorsunuz. Önceki soru önceki soruya gidiyor.
Sonraki soru.
Buradan da sonraki soruya geçebiliyorsunuz.
Ünite alt konu, işletme kavramı ve işletmeciliğe ilişkin temel kavramlar. Soru, kar amacı güderek insanlara gerekli olan malları ve hizmetleri üreten ve ek çizgi veya satan örgütlere ne denir?
Evet, mesela cevap nedir dediğimiz zaman cevabı göreceğiz.
Cevap nedir? Cevap nedir? Cevap, işletme.
Evet, cevabı buymuş. Bu şekilde yani sık sorulan sorular gibi düşünebilirsiniz. Cevap nedir'e tıkladığınız zaman cevabı görüyorsunuz.
Cevap, iş, ön, son, bil, ön, C, soru, K, ünit, sonraki soru.
Sonraki soru diyelim.
Sonraki soru. Ünite A, konu, işletme kavramı ve işletmeciliğe ilişkin temel kavram. Soru, kar amacı gütmeyen örgütler hangileridir? Cevap nedir?
Bakın.
Cevap nedir? Cevap, kamu kurum kuruluşları ve sivil toplum kuruluşlarıdır.
Evet, bu şekilde.
Ünite, sonra, bildi, önce, şu an, kapat, kapat, düğme.
Kapat diyorum.
Derslerim, düğme.
Şimdi
Birin, özet oku, aktif değil, aktif etmek, özet oku, aktif.
özet okuda da
Birinci ünite, işletme ve işletmecilikle ilgili kavramlar. İkinci ünite, işletmeler ve özellikleri.
yani burada konular var. Ünite konuları var. İçine girip konuları okuyabiliyorsunuz.
Kapat.
Bakın.
Ünite 2, işletmeler ve özellikleri. İşletmenin amaçları. Her işletme belirli amaçlar doğrultusunda kurulur ve yaşamı süresince bu amaçlara ulaşmayı hedefler. Kısa ve uzun vadeli birbirinden farklı amaçları olan işletmeler, bu amaçlarına ulaşırken kendi iç ve dış çevreleriyle etkileşim halindedirler. İşletmeler çalışanların, tedarikçilerin, müşterilerin ve paydaşların amaçlarını işletmenin üst yönetiminin aldığı kararlar doğrultusunda bütünleştirirler ve işletmenin geleceğine yönelik ortak bir amaç oluştururlar. WhatsApp, işletmenin amaçları.
Evet. Bu şekilde kısaca okutmuş olduk arkadaşlar.
Ünite 2, kapat. Derslerim, düğme.
Derslerim sekmesi bu şekilde.
Çıkmış sorular, para kazan, istatistik, tab, 3 eğik çizgi B. İstatistikler sayfası açık.
İstatistiklerde ise almış olduğunuz sınavlardan almış olduğunuz puanları, kaç doğru kaç yanlış sorularda var. Çözdüğünüz sınavlarla ilgili bilgiler veriyor size.
Yarım kalan sınavlarım, 0 adet bulundu.
Bakın, yarım kalan sınavınız varsa o burada görüntüleniyor.
Değişim, 0. Doğru yüzdesi, %0.00. Toplam çözülen soru, 2.
Evet.
Mevcut jeton 110.
Bakın, demin 200'dü bu jeton sayısı. İki soruya yanlış cevap verdiğim için 110'a düşmüş. Gördüğünüz gibi.
Toplam doğru yüzdesi, değişim, 0. Yarım kalan sınavlarım, sınav sonuçlarım, 1 adet bulundu.
Evet, bakın.
Favori sorularım, 0 adet bulundu. Yanlış cevaplarım, 2 adet bulundu. Sıfırla.
Buradan sıfırla deyip hepsini sıfırlayabiliyorsunuz.
Yanlış, favori sorularım, 0, sınav sonuçlarım, 1 adet bulundu. Geri, düğme.
Ayrıca
02.11.2023. 02.11. Preplay. 02.11.
içine girelim.
02.11.2023. 02.11.2023. Başlık. Puan 0. Preplay. Yükleyin. Düğme. Ana sayfa. Tab. Düğme. Kapat. Bitirilme zamanı. Başlık. 2 0 2 1. İşletme ilkeleri. Başlık. 110. Sınav sonuçlarım. Geri. Düğme.
Yani buradan detayları görebiliyorsunuz. Eskiden bunu silebiliyorduk ama son güncellendikten sonra anladığım kadarıyla bunu silme özelliği kalkmış arkadaşlar.
Şimdi geri. Düğme. Mevcut jeton 110.
Sayfa.
İstatistikler de böyle.
Seçilen. Derslerim. Ana sayfa. Ders. Seçilen. İs. Para kazan. Tab. 4
Hızlıca bir de buna bakalım.
Her dersin için bir para kazan. Para kazan. Her dersin için 1000 jeton ya da para kazanmak ister misin? Özet. Çıkmış sorular. 1000 jeton.
Evet, böyle bir şey var.
500 jeton. Ya da. Ya da.
Ya da diyor işte burada diğer seçenekleri açıyor. Hani buradan jeton parayla jeton satın alıyorsunuz. Olay bu.
Seçilen. Profil. Tab. 5.
Profilde ise isterseniz AÖF hesabınızla oturum açabilir. Hesabınız yoksa diğer seçeneklerden kayıt olabilirsiniz. Ya da Apple hesabınızla oturum açıp buradan hani profil sekmesini kullanabilirsiniz. Ama profil sekmesi çok erişilebilir değil. Buradan aslında ders ekleyip silme özelliği var. Fakat bunu görenlerle yapmanız gerekiyor. Çünkü ekran okuyucu program bunu desteklemiyor, okumuyor. Pekala değerli arkadaşlar, benim size bugün anlatabileceklerim bu şekilde. Umarım faydalı bir kayıt olmuştur. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı buluyorsanız paylaşmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açıp tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatımda buluşuncaya kadar kendinize iyi bakın.